Evet, yeni bir Stumble Guys oyunuyla karşınızdayız. Yine bir Yaren, Kuşçu ve Archer ekibiyle devam.
Oh, blok geldi.
İlk turdan da blok gelmez ha.
Oh, rahat rahat sigara içebilirim artık.
<laughs> Ay, yanlış yere kafa attım.
Ay, bilgisayara alışmışım, telefona şu an tuhaf hissettim.
Evet. Ah.
Evet.
Ay.
Ben sizden müsaade istesem.
Tabii ki de estağfurullah.
Tabii iyi geceler.
Çok teşekkürler oyun için. Gayet keyifliydi bu arada.
Ben, ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
<clears throat> İyi geceler kuşçuk.
Sizin de elinize sağlık. Hayırlı geceler, geceniz güzel olsun.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay.
Oy. Kazandık. Hayda.
Ah.
Sevmiyorum burayı.
Bak ben yürürken deniz anası çıkıyor pembe pembe.
Ne çıkıyor? Yürü bakayım.
Ve ben öldüm.
Deniz anası.
Aa, osuruyorsun. Ha, deniz anasıymış.
Ben de yerleri deliyorum.
Ha, benimki de şimşek.
Meltem.
Efendim, neredesin?
<gasps>
<gasps> Sinirli uğur böcükleri var.
Uçtum gittim.
Dikkat edin. Çok sinirliler. Ay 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 ay.
Uçtum gittim ben.
Korku oyunundan sonra bu gayet kafa dağıttı ya.
Evet.
Hadi bakalım diğer bölüme.
Başta çok.
Hızlı gelmesi insanı biraz tedirgin yapıyor. Adam hızlı gelmesi sıkıntı yok. Diğerinden çok çok daha hızlıydı.
Evet. Diğerinden çok hızlı ama diğerinin geliş ve yakalama efekti e, amcadan daha korkunçtu.
Evet.
Bir de çığlık atıyordu ya o.
Aa.
Bu amca bağırmıyor gene.
Aa. Aa. <laughs> Ama lütfen. Bu kadar da olmaz. Bak bir yerden sonra isyan bayrağını çekerim, yapmayın. Uy. Ay çok geliyor buraya ya. Aa, kafama da. Neyse ben şuraya kaçtım. Hah, vurdu bir tane bomba şeye, adama. Aa.
Archer düşmemiş iyi. O da yaşıyor.
Düşmedi, düşmedi.
İkiniz kaldınız.
Ben de yaşıyorum.
Üçünüz pardon.
Şunu bir düşürsek mi? Ne yapsak acaba? Dur bakayım.
Döv onu.
Hah. E düş. Aa.
Aa, uçtu salak.
<laughs> Ya gel gel ne alırsın ya. Ver gel ya. Aa. Aa, düşmemiş.
Düşmedi.
Ben onu düş...
Ha, düştü.
<laughs> Gerek kalmadı. Archer bombişler bana geldi, ben de sana geldim. Ha, buraya kaçabilirim.
Bombiş de bombiş. Ah. Ay düşmek üzereydim. Hadi artık. Ay kesin kafama atacak var ya bak. Bir tanesi dank diyecek kafama gelecek şunlardan. Bak kesin. Oy. <gasps>
Aa, Archer.
Çır çır çır. Arç. Ay.
Aa Meltem Meltem Meltem.
Aa, <laughs> bana gel.
<laughs>
Sana dedim bana gel. Ama dedim yani.
Ha.
Ne? Tabii ki de.
Ee, o Ha yok bu amcayı değil. Ondan önce yapamadığımız haritayı yarım bıraktığımız geyikli meyikli yer vardı ya.
Olur. Yok yok hepsini paylaşacağım. Dünkü yapamadığımız yerleri de paylaşacağım. <laughs> Ya arkadaşlar.
Ha,
Şu hızlı gidenler niye duruyor?
Archer'a bak.
Yaren. Liderimiz Yaren. En önde Yaren. <laughs> Ay nazar değdi.
Ha.
Şimdi başka biri var önde. Ben de onu geçtim. Evet geçtim.
Ananı arvadını ya. Top. Aa. Ay en nefret ettiğim yer sanırım.
Yani ben de pek sevmiyorum. Buranın eğlenceli bir tarafı yok ki. Gerçi yine de güzel, kötü değil, yalan değil. Neyse.
Bak gene yere düştüm. Ben hep burada düşüyorum ve çok zaman kaybediyorum.
<clears throat> Düşme aşkım düşme. Elinden tutarım senin.
Tut. Allah.
Evet. Aa, ah. Ha, bu bölüm müydü burası? Ay severiz tabii ki de bak.
Hı hı.
Evet.
Çimenli bölümse severiz. Hatta geçmesi çok zor.
Çimene nasıl geçeceğim ben onu bilmiyorum.
Çimene yandan. Aşkım sadece yürüyorsun.
Hadi ya.
Hmm. Archer geçemeyeceksin gibi ki.
E düştüm hani çimenden.
Ay ben geçiyorum artık buraya bak ama zamanı var.
Ha, gene vurdu beni.
Bekle bekle. Aa geçti lan. <laughs> Bekliyorum. Evet biz de geçtik. <laughs> Neyse birkaç
De çimenden asla geçilmiyor telefonda.
Ha, yok geçilir ya. İki kez arda arda basacağım.
Basıyorum.
Dansımızı yapmadık Archer. Nereye gidersen ben hep oradayım. Haydi haydi parti var. Haydi haydi parti var. Aşağı yukarı Yaren Yaren gel kızım. Haydi haydi koş kızım. Can bile geldi. Yaren yok burada kızım. <laughs> Herkes bana bakıyor, ne yapıyor bu deli. <laughs> Ah, o da oynamaya başladı. Hop de hop de o hop de oynuyor. Hay hop de hop de oyna.
Geldim.
Gel gel oyna. Yedi kişi girdi gel. Hop de hop de oynayalım. Bir o yana bir bu yana sallayalım. Hmm, hmm. Hadi girelim.
Hadi girelim.
Biraz daha bekleyeceğiz. Buranın süresi fazla. Hatta
Ben burayı hem seviyorum hem sevmiyorum.
Ben nefret etmiyorum ama edebilirim her an.
Aa, dondum kaldım. Yeniden başlattı. Yayındakiler görmüştür beni.
Beni aşağı attı.
Aa.
Sen benden sonra geldin, benden öne geçmişsindir.
Çok net geçer, geç, geçerim ben burayı ama beni attırıyorlar. Kafamı da attırıyorlar. Ben sinir oluyorum. Tamam, ilk sekize girerim buradan canım.
Ben giremem.
Aa, aa, zıpla kızım. Zıpla hadi bakalım. Tamam. <laughs> Nazara geldim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Twitch'ten, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Özellikle Twitch'ten çünkü takibe ihtiyacım var. Aboneliğin açılması için. Bak, Geçerim dedim, nazara geldim.
Ben girdim.
Ama vallahi geçtim. Dur önce bu, en sonda bu çıktı. Buna basılır, geçilir. Bu oyunda böyle oynanır. Hop tek de oynanır. <laughs> Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana. Non beni zorla birinci yapmaya çalışıyorsun. Tamam kardeşim, geçiyorum içeri. Tamam. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın.
Ya.
Onunla neden girmedi acaba? Oraya kadar geldi girmedi.
Aynen. Durdu.
Non mu? Beni ittiren. Aa.
Hı hı.
Geçmiş ayol işte, adam burada.
Nasıl geçmiş ya?
Bayağı non. Beni ittirmişti bu dans ederken. Ben hep tek oynarken.
Ben de kapının önünde duruyordu.
Hop tek oynayayım mı burada? Ha? Dans pistinde hadi.
Oynama.
Oynayacağım. Ay dur şunlar bitsin oynayacağım. <laughs> Ay oynayamıyorum, bitmiyorlar çünkü. Hadi kızım. Hadi kızım. Neyse burada oynarmışım aslında da. Burada oynarım. Hop tek hop tek oynayalım.
Ben burada elenirim.
Lazerleri lazer. Ay kaç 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 kaç.
Meltem. <laughs> Alsın hop tek aşkım.
Ay.
Milli parkurumuz geldi. Burası aynı zamanda yapmıştım yapmıştım bölümü. Yapmıştım yapmıştım. Oy. Yapamadım.
Archer'a bak.
Hmm. Archer. Topuklarım totişine değiyor. Ay oraya gitme Yaren. Ay adam gözünün önünde düştü. Elinden tutmak isterdim. Ona sevgi vermek isterdim.
Hayda.
Ay.
Bana çark verdi sevgiyi sağ olsun.
Archer durma bak, benim olduğum olacak şimdi.
Ananı avradını var ya senin o dönen şey gibi. Kahrbela.
Mesela az önce sen benim
Üç nokta iki tane bir tane daha var senden.
Ay, ay, ay.
Yaren ayağa kalk aşkım. Hı. Yürü yürü, sakın atlama ha. Sabit.
Ya hak.
Değil mi? Meltem herkese spatula vur.
Gülsün herkes Meltem.
Önce ben en solu denemeye gideceğim. Hadi bakalım. Bence burası. Oley. <laughs>
<laughs>
Gelmeyin buraya. Ay. Biri bana vurdu. Ondan öcümü almam lazım.
Seni, a- beni ittiriyorlar.
Ay.
Ee,
Aa nereden? Aa orada mı? Yoksa buradan mı? Ha?
Ay beni ittirdiler.
bilmiyorum.
Ben geçerim ki buradan. Çekilin önünden de geç. Ah geçtik Yaren geç. Yaren geç bak. Archer dümdüz gel aşkım.
Çalışıp <laughs> çekti ne alakaysa.
Benim canım tatlı istiyor ya.
Ben neden alaka olduğunu biliyorum.
Neden?
Adam gözünün önünde yedi tavukları tabii o korku oyunundaki.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Hı.
Ben bugün tavuk yedim harbiden.
Yeşil miydi?
Ya tavuk başı.
Aa. Şunları strese sokun.
<laughs>
Düşüyorlar, atıyorlar zaten kendilerini. Strese sokun.
Benim canım tatlı istiyor bu sefer.
Ah, vuramadım.
Böyle sütlü tatlı.
Yani ne bileyim.
Spa, çekil buradan.
Aşırı derecede tavuk isterim. At bunu Meltem.
Ay.
O bizi atıyordu şerefsiz.
Ay sana da geldi.
Aa,
Özür dilerim. <laughs> Oldu bu.
olsun. İt it it.
Heh.
Aa, ben düştüm.
Ay ben de düştüm.
Archer kaldı.
İki kez zıpladım yanlışlıkla. Alışkanlık. Ay özür dilerim.
Ben de öyle yaptım. Aa, Archer'la kaldı.
Archer güzel zıplıyor canım. <laughs> Ben gibi beceriksiz değil. Ay bu adamı bu adamın bu adamın işini gemide bitirmeliydik aşkolar.
Telefonda var ya zıplamak o kadar zor ki.
Archer git.
Çıkamadım oraya.
Aşağılık herif.
Bunları itelim ya.
Tavşanlı kraliçeli ne kadar güzelmiş kostüm.
Ben birini attım.
Bunlar bot zaten. Şu da mı bot?
Az önceki adam. Az önceki adam.
Hani nerede?
Aa, Archer attı onu.
Yeah, boy. Şaka yapıyorsun.
Evet.
Bana vurdu.
Sana vurmadım. Benim boyutumda adam var.
Tabii efendim.
Ha, düşüyoruz. Ben buradan atlayacağım Archer. Sen diğerine git. Bak hala adamı atlatacağım <laughs> diye uğraşıyor orada. Tam da benim atlayacağım yere attırıyor adamı.
Ay, oyunda sen eden artık dedi.
Şimdi
Beni niye ittiriyorsun?
Ben bile kazandıysam az önce siz de kazanırsınız.
lazere değdi bilerek lan. Aa, o smoothie mi neyse onda da spatula var.
Gördüm. Ah. Kendi düştü.
<laughs> Meltem bayılttı onu.
Ama işte yani kimin spatulalı kadın olduğunu anlıyorsun.
Hı.
Ay bana vuracaktı o. Ay. <laughs>
Aa,
Archer da gitti.
hemen arkandan gittim ben de.
Şey.
Ne zaman geliyor koltuk?
E, e, hala hazırlık aşamasında. E, e,
Oha, sağ tarafta çok fazla birikmiş şey.
Oha evet ya. Ve bombalar çok atıldı. Ben geriye çıktım resmen.
Ben de bu arada.
Neyse Allah'tan bu turu biliyorum, geçerim.
O bomba sağ olsun beni öne attı.
Ay öyle bir bomba varsa lütfen. <laughs> Beni geri atıyor bunlar. Beni geri atmaya şeyler.
Ben ben şu çarklardan nefret ediyorum. Dönüp duruyorlar ya.
Evet.
Çark aşkı.
Ay Archer.
Hayda.
<laughs> Archer, Archer. Archer. Senden sonra iflah olamadım Archer.
Bir şey diyeceğim.
<gasps>
Beni içeri attı, seni dışarı attı.
Beni ya oraya bırakılır mı? Aa, aa, aa. Karakter oraya bırakılır mı?
Ben de düştüm.
Hop tek oynayalım mı? Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana sallayalım. Birincilikten geçerken yaren ile koklaşalım. Hadi bakalım geçiyoruz. <laughs> Gel gel.
Kaktırıyor beni.
Aha. En sevdiğim bölümlerden biri. Gerçi ben parkurları daha çok seviyorum. Böyle kare kare
Evet ya.
deş biraz pek leş olmuş.
Parkurlar çok güzel oluyor.
Deş leş olmuş azıcık. Gel bakayım sen buraya. Mavi jel. Ah, ölmedi. Kafa attım gelin. <laughs> Archer geldi hemen. Sana da atacağım. Hatta sana da atamadım. Dur atacağım.
Ben atamadım.
Atacağım atacağım. Ay atmayayım dur. <laughs> Ben düşeceğim. Ah. Ay kaçtı oraya. Ah. Dört kişi daha elense bize yetiyor. Aha.
Ya.
Elemeli dikenler geldi. Ben şuradan atlayacağım. Burada kimse yok. <laughs> Evet.
Ah, havada kazandım ha.
Doğru tercih. Hemşire, senin eski kıyafet. Ama top da bana doğru geliyordu.
Hmm.
<laughs>
Ay. <laughs> Şerefsizlik yapamadım. Şimdi yapacağım. Aa. Aa, dondu kaldı. Aa.
Nasıl dondu? Hareket ediyorsun sen.
Şimdi etmeye başladım. Ya git bir yanımdan ya. Üf. Ne oldu? Bomba gelince de benim yanıma gelinmez. Kaç bin tane karo var orada. Git. Al şu bombayı bakayım.
<laughs> Tam bomba.
Ya yok şey yaptım, ona verdim. Ha düştü zaten.
Tam işte.
Kendi beceriksizliğiyle beni de öldürecek ya. Lanet. Sakallarıyla geliyor yanıma. Archer sen de düş artık, yeter bak. Bir kere bile birinci olmadım. Çekil artık <laughs> yeter vallahi geliyorum. Gel bakayım buraya sen. Ay yok, bir de ben vurayım. Öyle kıçından başından e, ahtapot çıkararaktan şey yapamazsın. Hı. Archer öl ama. Ama öl. Ay. Ay. Lan. Turbomu taktırdın. Ya Archer ya. Bak oraya buraya zıplarken başına bir iş gelecek. Bak ben de üzüleceğim. Ay tam denk getiriyordum. Ay vuramadım. Yanlış yere gitti. Git buradan be. Bombalar kucağıma geliyor. Neyse istesem de gelemem. Aa. <laughs> Bak oraya gelirim. Bak gelirim oraya. Geliyorum lan.
E gel bakalım, burası bomba oldu.
Ay. Kusura bakma seni e, zorlamak zorundaydım. Ay ilk defa kazandım.
Bomba da vurdu beni.
Yeter. Kaç turdur oynuyoruz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Videomuz bu kadardı. Öpüyorum sizi izlediğiniz için. Görüşürüz.